Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Xi JİNPİNG için tutuklama kararı çıkarıldı. Dünya Vatandaşları Mahkemesi olarak bilinen Halk Mahkemesi sekiz on iki Temmuz tarihleri arasında Hollanda'nın Lahey kentinde toplanarak Çin Komünist Parti elebaşı, aynı zamanda devlet başkanı Xi Jinping'i Uygur Müslümanlarına ve Tibetlilere yönelik muamelesi nedeniyle insanlığa karşı suç işlemek ve soykırım yapmakla suçlayıp sembolik olarak tutuklama emri çıkardı. Mahkeme, soykırımcı Xi Jinping'in Tibet'te insanlığa karşı işlediği suçları, Tayvan'daki saldırganlık eylemlerini ve Doğu Türkistan'daki Uygur nüfusuna yönelik soykırımını inceledi. Bu suçlamalar, ifadeler, uzman tanıklıkları ve mağdur anlatıları aracılığıyla sunuldu. Amerika'nın Sesi, Vivio'nun bildirdiğine göre Fransa'da yaşayan toplama kampı tanığı Gülbahar Hatıvacı hanımefendi, Uygur aktivist Abdurrahim Gani, dil bilimci Abdüveli Ayup ve bağımsız araştırmacı Doktor Adrian Zenz söz konusu mahkemede ifade verdi. Ayrıca sürgündeki Tibet hükümetinden, İç Moğolistan insan hakları aktivistlerinden ve bazı Çinli muhaliflerden de Xi Jinping'in suçları hakkında ifade alındı. Tibet ve Doğu Türkistan'da kanıtlar, dini ve etnik azınlıklara mensup sivil nüfusa yönelik sistematik saldırıları göstermiştir. Tanıklar bu bölgedeki insan hakları ihlallerini ayrıntılı olarak anlatırken, Tibetli eski siyasi mahkum Golok Jigme gözetim ve sindirmeyi anlattı. Tanık Gülbahar Hatıbacı Hanım, kamplarda acımasızca ve korkunç işkence aletlerinin kullanıldığını anlattı. Mahkeme, Tibet'te manastırların yıkılması, dini ve kültürel uygulamalara getirilen kısıtlamalarda dahil olmak üzere insanlığa karşı işlenen suçları onayladı. Kolonyal yatılı okulların inşası ve geleneklerinin kriminalize edilmesi, kültürel ve dini kimliği ortadan kaldırmaya amaçladığını belirtirken, mağdurların anlatıları ise Tibetli aktivistlerin karşılaştığı baskıları ve manastırların yıkımını dile getirdi. Öte yandan uzmanlarsa Tibetli çocukların zorla, yeti, zorla yerlerinden edilmesinin neden olduğu ve kültürlerinin aktarımını tehdit eden psikolojik ve duygusal travmayı somut delillerle ortaya koydu.
Mahkeme, Doğu Türkistan'da işkence ve zorla kısırlaştırmanın meydana getirdiği toplu gözaltı kamplarının kurulduğunu gördü. Tanıklar dayak, yemek ve uykudan mahrum bırakma ve Uygurların yaşamları üzerinde organize gözetim ve kontrolün yanı sıra camilerin yıkıldığını vurguladı. Mahkemenin bulguları, Çin devleti tarafından gerçekleştirilen kapsamlı insan hakları ihlallerini ortaya koyarken, yargıç Stefan Raab, suçların ağırlığına dikkat çekerek bütün bir toplumun ortadan kaldırılmasının amaçlandığını belirtti. Mahkeme, Tibet ve Doğu Türkistan'da ihlallerde bulunan devlet organları üzerindeki kontrolüne ilişkin kanıtlara dayanarak Xi Jinping'e insanlığa karşı suç işlediği suçlamasında bulundu ve sembolik olarak tutuklama kararı çıkardı. Eski Savaş Suçları Büyükelçisi Stefan Raab, Mandela'nın Güney Afrika Anayasa Mahkemesi'ne atadığı eski üye Zak Yacoob ve avukat uluslararası hukuk uzmanı Bahveni Fensako'dan oluşan bir mahkeme sekiz on bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihleri arasında Xi Jinping'e yönelik saldırı suçları, insanlığa karşı suçlar ve soykırım suçlamalarını görüşmek üzere toplanmıştı. Ancak bulgular mahkeme hileli bir duruma ve vazgeçme emri alınması da dahil olmak üzere taciz ve kapatma çabalarıyla karşı karşıya kaldı. Mahkeme tarafından hileli olduğu teyit edilen mektupta sahte bir avukatın yanı sıra meşru bir İngiltere hukuk firmasının da adı geçtiği görülüyor. Kısmen şunlar belirtiliyor. Bu etkinlik tanınmış ve uluslararasında kabul görmüş hiçbir yargı makamı tarafından onaylanmamış yasa dışı bir duruşma düzeneğini amaçlamaktadır. Planlanan etkinlik hem Hollanda hem de uluslararası hukukun ciddi bir ihlalini oluşturmaktadır. Böyle bir etkinliğe ev sahipliği yapmak veya kolaylaştırmak, yargı makamı kimliğiyle bürünme, kamu düzenini ihlal etme, iftira, haksız yere hapsetme ve suç faaliyetlerine ortaklık dahil. Ancak bunlarla sınırlı olmamak üzere çeşitli yasal ihlallere yol açabilir. Hollanda Ceza Kanunu'nun yüz on sekizinci maddesi uyarınca yargı makamları da dahil olmak üzere bir kamu görevlisini teklif etmek bir suçtur. Sahte durdurma ve vazgeçme emrine ek olarak mahkeme İtalya'dan yeni bir hukuk görevlisi gibi davrandığı iddia edilen bir casusun mahkemenin operasyonlarını baltalamaya amaçlayan eylemlerde bulunduğunu bildirdi. Bu kişi iki Temmuz'da tüm personele yetkisiz bir grup mesajı göndererek mahkemenin personeline ödeme yapmadığını, haksız davrandığını ve ahlaki meşruiyetini sorguladığını temelsiz bir şekilde iddia etti.
Casus ayrıca diğer gönüllüleri istifa etmeye kışkırtmaya çalıştı ve mahkemenin resmi hesaplarından hukuk katılımcılarına e-postalar göndererek soykırımcı Xi'ye karşı Lahey'de yapılacak olan davaya katılmamaları yönünde onları teşvik etti.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.